Şöyle iki oda bir sofa, pembe panjurlu bir evimiz olsa ne güzel olur değil mi kız?
Saçmalama Osman, pembe panjurlu ev mi kaldı bu devirde?
Kalmadıysa o zaman sadece iki oda bir sofa.
O olur da bulabileceğiz miyiz bakalım.
Buluruz canım, niye bulamayalım ya? Da şu emlakçı olayı olmasaydı daha iyiydi aslında arada. Yani direkt sahibinden bakacaktık.
Gel gel, adam bekliyor.
Evet, adam. Merhabalar.
Merhabalar abi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz yenge hanım.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Buyurun. Buyurun.
Yani biraz elden geçirsek toparlarız sanki.
Ölmez de sağ kalırsak tabii yani.
Ama deniz manzaralı.
Deniz mi? Bakayım. Nerede deniz tam olarak? Nerede deniz?
Sağa bak sağa. Uzat başını.
Daha ne kadar uzun? Ne?
Uzat başını. Sağa bak.
Ben senin başına uzatacağım ama şimdi ha. Dalga geçiyor ya resmen. Orada bir tane yalandan şu kadar mavilik gördüm. Onu da yani gördüm mü görmedim mi belli bile değil ya. Hayal meyal.
Ne kadar istiyorlar buraya?
2000.
Yuh, devenin artık nalı yani.
Abi deniz manzaralı diye bu fiyat.
Hala deniz manzaralı diyor, elimde kalacak ya.
Osman tamam.
Mis gibi ev. Tek kusuru biraz mutfağı küçük.
Ha, mutfağı küçük. Ha, buralar kocaman bak yayla gibi. Oh, salon burada at koştururuz. Denizde böyle lebider ya. Ana bir tek mutfağı iyi iyi.
Tamam biz bir de mutfağa bakalım o zaman.
Buyurun.
Ben bu herifi döveceğim ya. Bir tane vuracağım.
Ya saçmalama, ev bakalım geldik.
Tüküreceğim en kötüsü. Yürü tamam ya. Mutfak. Evet. Gerçekten sıcacık bir mutfakmış yani. Buradan su da akıtıyor. Şunu bari bir kapat. Ulan sizin yapacağınız işe ben be.
Osman!
Gel buraya.
Kaç, kaç abi sen kaç.
Nereye kaçacak?
Osman sakin.
Nereye kaçacak?
Arkadaşlar, günlük mü haftalık mı kiralayacaksınız?
Yani biz aslında yıllık olaraktan düşünüyoruz ama.
Oo, o kadar yani. İyi, iyi, iyi.
Ne diyor bu ya?
Anlamadım ki.
Canım, canım. Heyecanlıyım, Erzincanlıyım be. Alayım seni akşam gidelim ha. Bitirdin beni, bitirdin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sağ ol abi, bu kıyağını unutmayacağım. Adamsın. Yürü kız.
Sen bizi nereye getirdin lan?
Ne oldu abi ya?
Ne demek ne oldu lan? Burada ayaküstü adam. Evlendik, yeni evini
Osman!
Sen ne bekliyordun?
izlemedik lan.
Tamam tamam.
Yürü git ya.
Tamam.
Tamam, yürü kız. Yürü Yaren.